Evet, hastamızda gonartroz var. Hastamıza gonartrozu ileri boyutta, o yüzden kortizon enjeksiyonu yapacağız. Ee, geçen haftaki e, enjeksiyonumuzda sol dize yapmıştık. Başarılı oldu. Hastamızın ağrıları azaldı. Şimdi sağ dize yapacağız. Hastamız tabii gördüğünüz gibi birazcık kilolu. <laughs> Ee, o yüzden bu tip dizlerde enjeksiyon noktasını bulmak, ultrasonla işaretlememiz önemli. Oldukça da kapalı bir diz. Kireçlenme yoğun olduğu için iğne girişinde sorun yaşayabiliriz. Mutlaka ultrasonla bir eklem girişini kontrol edip işaretleyip öyle enjeksiyonumuzu yapacağız. Evet, gerekli sterilizasyon şartlarını sağladık. Şimdi enjeksiyonumuzu ultrasonla işaretlediğimiz yerden yapacağız. Başlıyoruz. Evet. Zor bir diz ama sorunsuz bir şekilde enjeksiyonumuzu yaptık. Hastamızı da fazla yormadan. Onu yaptık. İç menisküsü eklem dışına ekstrüde oluyordu. Yani eklem dışına çıkıyordu. Kireçlenmeye bağlı. Dizin açısına da bir problem vardı. Biz hareket açıklığını rahatlatmak için manipülasyon da yapıyoruz genelde enjeksiyonlardan sonra. Basit manipülasyon, hastayı, hastayı fazla yormadan genelde dizi bir miktar gevşeterek, hafifçe çekerek menisküsleri yerine oturtuyoruz. Biraz güç gerektiren manevralar. Hastaya bir sıkıntısı yok. Hastanın bir ağrısı olmuyor. Evet. Evet. Hastamıza egzersizlerini de verdik. Egzersizlerini de yapacak. Biraz da kilo verirse bu dizler onu uzun süre idare edecektir.